Cumhuriyet değil, Mustafa Kemal Atatürk Orta Asya'dan önce yani Türk insanlarının kökenini araştırıyor bir insan. Ee, Türklerin Sümerlerle olan bağlantılarını araştıran bir insan. Ee, ve bin dokuz yüz otuz dört yılında Tahsin Bey'i e, o dönemlerde Meksika Büyükelçisi olarak atıyor. O dönemlerde ilk okuduğumda anlayamadım. Ya dedim bir, bir yani bizim önderimiz neden otuz dört yılında e, Avrupa'yı falan bırakıyor ya da Asya'yı, ta Güney Amerika'ya kadar bir Tahsin Bey'i gönderiyor Meksika'ya büyükelçi olarak. Şimdi burada aslında örtülü olarak Mustafa Kemal'in yapmak istediği başka bir amaç var. Çok e, etkileyici bir şey. Mustafa Kemal Amerika'nın milattan önceki, yani binlerce yıl öncesindeki insanların, mesela Mayaların, Azteklerin Türk diliyle olan bağlantısını çözmesi amacıyla Tahsin Bey'i Meksika'ya gönderiyor. Ve Tahsin Bey Meksika'dan Türkiye'ye on dört tane değişik değişik raporlar gönderiyor. Değerli tarihçi Sinan Meydan'ın bu konuyla ilgili çok detaylı bir araştırması var. Harika bir çalışma.
O zaman şöyle.